Ne söyleyeceksin?
Ben bütün kalbimle Çin'i destekliyorum. Beni görevden almış olsanız da bir ülkeye hizmet etmeyi düşünmüyorum. Majestelerin endişesi buysa çok sayıdaki hizmetkarımı isyana sürükleyeceğimi düşünüyorsanız o zaman hepsini azleder ve tek başıma Çin'e dönerim.
Sana inanmıyorum. Anladığım kadarıyla en çok tanındığın yer, en çok istifade edeceğin yer. Sürekli gücü olanlara dal kavukluk ediyorsun. Neden benim büyük Çin'ime dönmek isteyesin?
Yinşen, hala anlamıyor musun? Sen benim kanımdan canımdansın. Zeki ve çıkarcı biri olabilirim. Ama sana ve Çin'e asla ihanet etmem. Sana yemin ederim. Hayatım boyunca entrikalar çevirdim. Bu mesele üzerinden menfaat sağlamaya çalıştım. Olmayacağını gördüm. Komplo kuracak ne kaldı ki? Ben her şeyi gördüm. Şan, şöhret, güç, para. Bunların hangisi benim olmadı ki? Bir isteğin varsa bu senin bütün dünyayı yönetmen, herkesin boyun eğdiği bir kral olman. Anlıyor musun Yinşen? Yenilmez bir kral. Anlıyor musun beni?
Bu durumda...
Chu Baş Nazırı olduğunuz için sizi yürekten tebrik ederim.
Durun, bekleyin.
Sayın Lordum, Chu Baş Nazırı makamınızı tebrik etmek için buradayız.
Tebrik ederiz efendim.
Tebrik ederiz. Tebrikler efendim. Efendim tebrikler.
Bu haberi kısa bir süre önce aldık. Hemen gelip sizi tebrik etmek istedik. Nereye giderseniz gidin. Dünyanın öbür ucuna da gitseniz biz her zaman sizinleyiz.
Ölene kadar sizinle birlikteyiz.
Ölene kadar sizinle birlikteyiz.
Ne? Bunu nereden duydunuz? Kim söyledi size?
Lordumuzun misafiri olduğunu görmüyor musunuz? Hemen gidin buradan.
Bağışlayın, sizi rahatsız ederek kabalık ettim.
Tamam, gidin buradan. Hepiniz gidin. Hadi.
Yinşen, bu doğru değil. Yanlış anlamı olmalı. Bu haberi nereden duydular bilmiyorum ama tamamen yanlış.
Biliyor musun Lubuvi? Anlaşılan o ki ben hala yufka yürekliymişim. Bir an içinde olsa sana inanmak istedim. Ama şimdi anlıyorum.
Niye Çin'e dönüp benim boyunduruğumda olmayı kabul edesin ki?
Yinşen, sözlerime kulak ver. Bu gerçekten bir yanlış anlama. Tamam. Bunu teyit etmeleri için hepsini çağırayım ve Sikong da buna şahitlik etsin. Chu devletine gitmek için niyetim yok. Bana inanmak zorundasın.
Yeter! Daha fazla nefes tüketme. Nasıl biri olduğunu gayet iyi biliyorum. Kararımı verdim. Büyük Çin kralı olarak saraya dönmene izin veremem. Altı devletin hesabına çalışıp Çin'e zarar vermene de. Geçmişte çok emek sarf ettiğin için yaşamına izin veriyorum. Ama bundan sonra sürgünde yaşayacaksın. Seni bir daha görmeyeceğim. Son kararımdır.
Yinşen, Yinşen, göründüğü gibi değil. Majesteleri, lütfen yalvarıyorum. Açıklamama izin verin. Majesteleri.
Erken yatıp dinlenin olur mu Leydim? Ben çıkıyorum.
Çiyan, bekle biraz.
İstediğiniz bir şey mi var?
Çiyan, saraya geldiğimden beri bana hep çok iyi baktın. Sana verecek çok şeyim yok. Bu tokayı al. Sana hediye ediyorum.
Hayır, hayır. Bu sizin için çok değerli efendim. Bunu kabul edemem.
Al dedim. Şimdi vermezsem bir şansım daha olmayabilir.
Ne demek istediniz Leydim?
Sen git dinlen artık.
Teşekkür ederim Leydim. Size iyi dinlenmeler o zaman. Ben artık gideyim.
Abi?
Kardeşim, hemen git giyin.
Tamam.
Abi. Tianmin, annen geldi. Seni buradan götüreceğiz. Hı?
Oo, ağlama, ağlama canım. Ben yanındayım. Ağlama. Neler oluyor?
Prensin ağladığını duyduk. Emin olmak için bakmaya geldik.
Her şeyi büyütmeye ne kadar meraklısınız. Prensimiz daha çok küçük. Tabii ki geceleri böyle ağlayacaktır.
Majesteleri prensin tekrar kaçırılmasını önlemek için emir verdi. Bu onun emri.
Siz görevinizi yaptınız. Prensin güvende olduğunu gördünüz. Ama varlığınızla onu korkutmayın. Gidin artık buradan.
Gidelim.
Tamam. Tamam canım. Tamam. Aferin sana. Hadi uyu artık. Hadi.
Kardeşim, Kral Tianmin'in kaçırılmasından korkuyor. Bu yüzden muhafızlarının sayısını artırmış. Korkarım onu buradan çıkarmak zor olacak.
Ne yapmak gerek?
Zamanımız yok. Neden Tianmin'i burada bırakmıyoruz?
Tianmin'i burada mı bırakacağım? Hayır, bunu yapamam.
Kardeşim, biraz daha gecikirsek hiç gidemeyeceğiz. Güven bana. Onu da buradan çıkaracağım. Ama sonra. Gece yarısı itibariyle iki grup nöbet değişimi yapacak. O sıra tedbirler hayli gevşek olur. Hazır kimse yokken gitmek için tam sırası. Gidelim.
Kardeşim, Tianmin'i geride bırakmaya dayanamıyorsun.
Abi düşünüyorum da böyle gidersek ona ne olur bilmiyorum. Demek istediğim bu kalpsizlik değil de ne?
Tianmin'i geçici süreyle burada bırakıyoruz. Her şey yoluna girince ona ulaşmanın bir yolunu bulacağım. Sana söyledim. Saray muhafızlarının düzenini biliyorum. Hepsini çok iyi tanıyorum. Buraya tekrar tekrar gelsem de hiçbir şey ters gitmeyecektir. İnan bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.